Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ana yemek tarifiyle geldim. Bugün patates yatağında tavuk yapıyoruz değil mi anne?
Sebzeli tavuk anneciğim.
Sebzeli tavuk yapıyoruz. Annem patateslerimizi hemen koymuş, bu şekilde doğramış. Patateslerimizi haşlamaya bırakacağız. Hemen sıcak suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Patateslerimiz haşlanırken annem sebzeli tavuğumuzun malzemelerini hazırlasın. İki tane de tavuk göğsümüz var. Onları doğrasın. Sebzelerimizi doğrasın. Patateslerimiz haşlansın. Aşama aşama ben de size bütün her şeysini göstereyim. Patatesimiz haşlanıyor arkadaşlar. Her şey yolunda. Annem hemen tavuk etimizi güzelce doğramış böyle küp küp.
Suyunu çektirdim annem. Sonra birazcık sıvı yağ koydum. Yarım çay bardağı kadar. Burada soğanımız, sarımsağımız var. Biberlerim var. Kırmızı biberim, yeşil biberim anneciğim. Domatesim var.
Salça ilave etmeyeceğiz anne.
Yok anneciğim. Salçayı sosuna yapacağım kızım. Birazcık kırmızı toz biber ilave edeceğim. Damak tadımıza göre de birazcık tuz ilave edeceğim anneciğim.
Tuz.
O zamana da patateslerimiz haşlanır. Hep birlikte yaparız.
Zaten çok fazla kalmaz.
Evet.
Güzelce sotelensinler arkadaşlar. Sebzelerimizi tavuğumuz böyle birbirine özdeşleşsinler. Annem kırmızı toz biber ve tuz ilave edecek. Daha sonra güzelce karıştıracak. En son patates püresini yaparken sizlere gösterelim. Patateslerimiz haşlandı. Birazcık tuz ilave ediyoruz ve margarinimizi koyduk. Şimdi hemen, hani çok oldu sanki.
Yok anneciğim, patates tuzu kaldıran bir sebzemiz olduğu için anneciğim içine de çok az koydum.
Evet.
O yüzden. İçimizde oldu anneciğim. Onu da hemen şuraya koyuyorum.
Keşke altına bir şey serseydi anne. Sıcak ya.
Hemen serelim anneciğim.
Evet.
Evet. Sosumuz içimizde çok güzel oldu. Sosa taktım ben bugün kafayı.
Şimdi patateslerimizi ezmeye başladık.
Patates. Evet. Sıcağıyla yapıyoruz ki hem güzel ezilsin hem yağımızı yedirebilelim.
Biraz güç isteyen bir aşama. İç,
Çok kolay bir yemek aslında anneciğim.
İç harcımız da burada.
Evet.
Ekmek olsaydı banardım. Hamilelerin canı çektiyse benim gibi. <laughs> Gelin beraber yiyelim. Acıktım anne ben de. Pişsin hemen yiyelim.
İnşallah anneciğim. Gördüğün gibi kuzum. Şimdi bunu birazcık soğutacağım ki top top yapabileyim. Yoksa ellerim.
Çanak halinde değil mi anne?
Evet anneciğim, çanak halinde yapacağız.
Borcamımız burada.
Biraz da ezilmesi var sanki.
Ezeceğim kuzum. Sonra içlerini dolma doldurur gibi dolduracağız anneciğim. Sosunu yapacağız.
Ve fırına göndereceğiz.
Fırınımıza vereceğiz. Evet.
Şöyle tadına bakayım. Canım çekti.
Çok çabuk oluyor. Çünkü hep bütün aşamaları tüpün üzerinde geçtiği için pişmiş olduğu halde bir on dakika on beş dakika kaynatacağız. Fırında soslu suyumuzla güzel bir harmanlansın diye. Evet, gördüğün gibi anneciğim çok güzel oldu.
Püremiz de hazır. Sosumuz da hazır. Birazcık ılısın püremiz. Çanaklarımızı yaparken sizlere göstereyim.
Evet.
Patateslerimizi hazırladık. Son bir tanesi annem bıraktı. Nasıl yaptığını sizlere göstermek için biraz aşağıdan yaparsan anne.
Pürem o kadar güzel oldu ki muhteşem ötesi. Evet.
Şimdi hemen hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan ilave edeceğiz.
Dolduracağız şöyle. Kaldırmana gerek yok.
Yemek kaşığı alsan daha iyi olur anne.
Anneciğim, toplarım küçük ya. O yüzden tatlı kaşığıyla yapmak istedim.
İçlerini dolduruyoruz.
Evet. Çok da güzel oldu.
Hepsini yapalım. Üzerine sosunu koyarken sizlere gösterelim. İçlerini güzelce doldurduk. Patatesleri haşladığımız sıcak suyla da hemen sosunu hazırlıyoruz. Birazcık sıvı yağ kattı annem içine. Daha sonra böyle bir tatlı kaşığı kadar kimyon kattık. Hemen domates salçamız,
Bir tatlı kaşığı domates salçası anneciğim. Bir tatlı kaşığı biber salçamız.
biber salçası. Fırınımızı açtım ben, ısındı.
Evet. Yemeğimiz olacak inşallah. Bugün hep sıcaktan geçti. Küçük tabaklarla hazırlamaya çalışıyorum anneciğim her şeyi. Evet.
Şimdi patatesimizin üzerine sosumuzu ilave ediyoruz. Yemeğimiz güzelce kaynasın, sizlere göstereyim. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde gayet şahane oldu. Annem boş uğraşmış oldu. Tabi dilerseniz çanak halinde yapabilirsiniz ama böyle patates püresinin altı döşeyip üstünde hazırlamış olduğumuz sebzeli tavuğu koyarsak şahane bir lezzet oluyor. Tadı şahane, efsane. Çok güzel oldu. Annemin eline sağlık. Sizlerin de şimdiden ellerinize sağlık. Harika bir yemek. Şimdiden afiyet olsun hepinize. Hoşça kalın.